Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Kıymetli arkadaşlar, günaydın, hayırlı işler, hayırlı günler diliyorum. Bugün piyasalarda yaşanan yukarı yönlü hamleler, özellikle kripto para piyasasında yaşanan yükselişler devam edecek mi? Dolar tekrar 13.60 lira seviyesinin üzerinde. Peki bu yükselişler neden yaşandı? Yatırımcısı ne yapmalı? Özellikle yüksek fiyattan maliyet yapanlar acaba tekrar bir fırsat değerlendirmeli mi? Altın ve gümüşün ons fiyatında yaşanan bu yükselişler neyin habercisi? Acaba bu yükselişler kalıcı olabilir mi? Gibi soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilir. Kıymetli arkadaşlar, 8 Şubat saatlerimiz 08.40. Ben İslam Memiş, finans analisti. Bugün piyasalarda özellikle Çin tarafında yaşanan, Çin borsalarında yaşanan satışlardan dolayı küresel piyasalarda biraz daha tedirginlik yaşandığını gözlemliyoruz. Küresel borsalarda yaşanan bu tedirginliğin nedeni aslında piyasaların hem jeopolitik risklerde, diğer yandan da Asya piyasalarında yaşanan satışlardan kaynaklandığını söyleyebiliriz. Tabii Rusya-Ukrayna gerginliği jeopolitik anlamda burada önemli bir etken. Ancak doların küresel piyasalardaki zayıf seyri, Amerikan Merkez Bankası Fed'in 15 Mart tarihinde nasıl bir faiz kararı vereceğiyle alakalı belirsizlikler de halen devam ettiğini söyleyebiliriz. Özellikle Amerikan Merkez Bankası Fed'in 25 baz puan mı 50 baz puan mı bir faiz artırımı yapacağına dair de bu belirsizlikler halen devam ettiğini de gözlemliyoruz. Özellikle dünkü videomda Amerika'da Perşembe günü saat 16.30'da enflasyon verisi açıklanacağını, bu enflasyon verisinin hem yurt dışı piyasaları hem küresel piyasalar içinde oldukça önemli olduğunu ifade etmiştim. Doların hem yurt dışı piyasalarda hem uluslararası piyasalarda seyri açısından, değeri açısından oldukça önemli bir veri olacak. O yüzden Perşembe günü saat 16.30'da Amerika'da açıklanan enflasyon verisini piyasaları yakından takip edecek olan, doları yakından takip edecek olan yatırımcısı yakından takip etmeli diye düşünüyorum. Özellikle %7 idi en son Amerika'da açıklanan Aralık ayı enflasyon rakamı. Ocak ayında bu rakamın ben yükselmesini tekrar bekliyorum. Özellikle %7.3 civarında enflasyon rakamlarında bir yükseliş olabilir diye ben tahmin ediyorum. Yine bütün dünyada enflasyon rakamları maalesef yüksek gelmeye devam edecek. Beni uzun yıllar takip eden arkadaşlar 2021, 2022 ve 2023 yıllarının enflasyon yılı, hatta hiperenflasyona giden bir dünya ekonomisine gittiğimizi ve bunun hazırlığını aslında 2020 yılında yaptığımızı da anımsatmak isterim. Tabii enflasyon bugünlerde çok konuşuluyor. Sanki sürpriz gibi insanlar bunu algılıyor ancak bugünkü dünya genelindeki enflasyon rakamları küresel piyasalar açısından, finans piyasalar açısından, piyasaları yakından takip eden yatırımcılar açısından aslında sürpriz değil. Hatta bu enflasyon rakamlarının Nisan-Mayıs aylarında pik seviyesine kadar yükselme ihtimalini kuvvetli gördüğümüzü, Nisan ayından sonra da mevsimsel etkiyle bu yükselişlerine ara verebileceğini, yani bitme anlamında değil, yatay bir sürece geçme ihtimali, tekrar kış aylarında yılın son çeyreğinde tekrar yükseliş trendinde olacağına dair de düşüncemi sizle paylaşmak isterim. Mutlaka mevsimsel etkinin bir etkisi olacaktır. Bu mevsimsel etkiyle birlikte enflasyon rakamları yaş sebze meyve fiyatlarında, işte çarşı pazarda, turizm sektöründe biraz daha ivme kazanması, yatay seyire bağlanmasına normal karşılamak gerektiğini söyleyebilirim. Diğer yandan yine jeopolitik riskler dedik. Rusya ve Ukrayna gerginliğinden bahsettik. Bu taraftaki dış politikadaki gelişmeler yine devam ediyor. En son Macron ve Putin görüşme yaptı. Ukrayna zirvesi yaptı Rusya'da. Bu zirveden de herhangi bir sonuç çıkmadı ve oldukça da mesafeli bir görüşmeydi. Hem masanın dizaynı, hem Putin'in basın toplantısından sonra vermiş olduğu fotoğraf ya da salondan ayrılışı vesaire aslında görüşmenin çok da iyi geçmediği, Putin'in Fransa'ya biraz daha mesafeli durduğu, biraz daha Fransa ile diyaloglarının aslında iyi olmadığını işaret ediyor. Yani bir Türkiye gibi değil, yani en azından Türkiye'ye gelmesi, Türkiye'deki vermiş olduğu mesajlar, işte mimikleri veya duruşları tamamen daha farklı. Yani ben Fransa ile alakalı görüşmenin çok olumlu geçtiğini düşünmüyorum. Ama burada yine bir risk var ve Amerika her fırsatta Rusya'nın Ukrayna'yı vuracağını, gireceğini ve iki günde bu işin tamamen biteceğini de sık sık Beyaz Saray açıklamalar yapıyor. Yani bu olayı sürekli pişirip pişirip dünyanın kamuoyunun gözünün önüne koymaya devam ediyor. Çünkü Amerika aslında dış politikada bir fırsat yakaladı. Bu fırsatı çok güzel değerlendiriyor.
Zaten biliyorsunuz Amerika'nın seçimleriyle alakalı Rusya'da ciddi anlamda bir şey vardı. Hackerlık, işte müdahale, işte farklı görüş ayrılıkları vardı Amerika ve Rusya arasında. Amerika'da bu fırsatı yakalamışken sonuna kadar da kullanmak istiyor. İşte sürekli tehditvari açıklamalarla birlikte Rusya'yı oraya sokmak istiyor ya da tahrik etmek istiyor. Bu tahrikler de gözümüzden kaçmıyor. Ama Putin de bu tezgaha gelecek kadar da saf bir lider değil. Uyanık bir lider olduğunu da ben tekrar anımsatmak isterim. Altın ons fiyatında arkadaşlar 1820 dolar seviyesine kadar bir yükselişler gördük. Gümüşün ons fiyatında 23 dolar seviyesine kadar da bir yükseliş gördük. Özellikle dünkü videomu ben anımsatmak isterim. Altının ons fiyatında 1818 dolar seviyesinin test edileceğini ancak bu seviyenin kalıcı olmayacağını ifade ettim. Yine aynı öngörüm devam ediyor. 1820 dolar, 1823 dolar görülmüş olsa da jeopolitik risklerden, doların uluslararası piyasalardaki zayıf seyrinden destek bulmuş olsa da ons altındaki ben yükselişlerin kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Aksine 1800 dolar seviyesinin altına sarkmalar, yani 1790 dolar seviyesine kadar bir sarkma beklediğimi de söyleyebilirim. Belki bu öngörüm Perşembe günü Amerika'daki enflasyon verisinden önce de olabilir veya enflasyon verisinden sonra da olabilir. Ama ben 1820-1818 dolar seviyesinin üzerindeki rakamların kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. 1820 dolar veya 1830 dolar seviyesinin üzerindeki rakamların kalıcı olması için arkadaşlar tamamen Rusya-Ukrayna arasındaki gerilimin artması gerekiyor veya Rusya'nın Ukrayna'ya girmesi gerekiyor. Bu da yani bırakın 1830 dolar değil 1880 dolar seviyesi yukarı yönlü kırılır. Çabucak altının ons fiyatı 1900 dolar seviyesinin üzerine kadar yükselebilir. Yani böyle bir jeopolitik risk gerçekleşirse, Rusya gerçekten Ukrayna'ya girerse bırakın 1800 rakamları 1900 dolar seviyesinin üzerinde ataklar bizi bekliyor olur. Burada bir sürpriz yaşanmamalı. Ama şu andaki konjektörde böyle bir ihtimal şu anda yok. Bugünlerde yok. Eğer olursa 1900 dolar seviyesinin üzerinde ataklar göreceğiz. Ama ben 1820 dolar seviyesinin üzerindeki rakamları kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. 1790 dolar seviyesine kadar gerileyince de o yüksekten dolar alanlar, işte yüksekten euro alanlar, yüksekten sterlin alanlar bence Ons tarafındaki bu düşüşleri değerlendirmek için en azından sepetine koymak için bir miktar altın almalı diye düşünüyorum. Bu %25 de olabilir, %50 de olabilir. Bu tamamen tasarrufçunun kendi kararı. Ama mutlaka ve mutlaka bu 1790 dolar seviyesi test edildiği andan itibaren yüksekten dolar almış, yüksekten avro almış, yüksekten sterlin almış, yüksekten diğer yabancı para birimlerini satın almış olan yatırımcısı mutlaka sepetine altın koymak için bir fırsat yakalamış olacak. Ancak bunun miktarı %25 olabilir, %50 olabilir. Bu tamamen tasarrufçunun kendi tercihi olduğunu da söyleyebilirim. Gram tarafında da ben yükselişlerin biliyorsunuz 780-800 lira aralığının geçerli olduğunu, ancak yükselişlerin de kalıcı olmayacağını, yükselişlerin kalıcı olması için de 13.63 lira seviyesinde bir doların kapanış yapması gerekiyor. Tekrar 13.80'li seviyeleri görelim diye. Ama şu anda dolar kuru 13.61 lira seviyesinde, 13.63 lira seviyesinin üzerinde kapanışlar şu an için yok. Eğer 13.63 lira seviyesinin üzerinde kapanışlar görürsek ve bu yükselişler 13.80 lira seviyesine kadar devam ederse, evet o zaman diyebiliriz ki gram altın TL fiyatı 808-820 lira aralığına kadar yükselebilir diyebiliriz. Ama şu anda gram altın TL fiyatı 795 lira, doları takip etmeye devam ediyor. Dolar kurunda 13.63 lira seviyesi yukarı yönlü kırılırsa gram altın 808 lira seviyesini yukarı yönlü kırır. Her ne kadar 808 veya 820 lira seviyesi görülse de ben yükselişlerin kalıcı olacağını tahmin etmediğimi de tekrar belirtmek isterim. Tekrar ons altında öngördüğüm bu geri çekilmeler ve dolar kurundaki bu sınırlı yükselişlerin de kalıcı olmayacağını düşünüyorum. O yüzden gram altın TL fiyatında bu hafta için bir yükseliş söz konusu olabilir ama orta ve uzun vade için de tekrar bakmak gerekiyor. Ama şu anda 800 lira seviyesinin üzerinde alım yapılır mı? Ben her zaman söylediğim gibi daha alt rakamlarda fırsat vermeye devam ediyor gram altın. O yüzden alttaki rakamlardan değerlendirmenin daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Daha önce biliyorsunuz 630 liradan %50 aldık. 780, 778, 779 lira aralığından %25 aldık. Bizim maliyetimiz oldukça düşük. Yani ortalama 680'lerde falan galiba. Hemen bakalım. 630'dan bir aldık. 770, 779 diyelim. 200 grama bölsek. Evet arkadaşlar, yani yine 700 lira seviyesinin altında gayet iyi bir maliyet olmuş oldu. Ve dolayısıyla da ben tekrar 800 lira seviyesinin üzerinde bir gram altın şahsen düşünmem.
Dün altın gümüş rasyosunda da düşüşler gördük. O yüzden %2,5 civarında gümüş tarafında yükselişler vardı. 23 dolar seviyesinin üzerine ataklar gördük. Ama ben yine her zamanki öngörüm neydi? 10 lira seviyesinin üzerinde bir gümüş tavsiye etmiyorum. Daha altı rakamlardan alabilirsiniz. Zaten zamanında alan almıştı gümüş tarafında. Ortalama gümüş maliyetimiz işte %50 ve %25 alanların maliyeti de 8,5-9 lira aralığına gelmişti. Yani 9 lira seviyesinin altında bir maliyet yapmıştı. Bu da avantajlı bir durum oldu. Tekrar 10 lira seviyesinin altına sarkınca ve daha önceki uyarıları dikkate almayan, daha önce gümüş almayan yatırımcısı da 10 lira seviyesinin altında alım yapmalı diye düşünüyorum. Bitcoin tarafında 44.370 dolardayız şu anda. 40-45 bin bandını Şubat ayında işaret ettiğimi tekrar anımsatmak isterim diğer videolarımda ve Instagram ve sosyal Twitter mesajlarımda da bunları sık sık paylaştım. Ben Bitcoin tarafında kripto para piyasasında bunların yükselişlerin tepki yükselişi olduğunu, tekrar 40 bin dolar seviyesine kadar bir geri çekilme olabileceğini tahmin ediyorum. Tekrar yükselişlerinde aslında Mart sonu gibi veya Mart'ın başı gibi başlama ihtimalini de yüksek görüyorum. Şu anda bu tepki yükselişlerin mutlaka bir kar satışları olacaktır. Bu kar satışları ile birlikte kıymetli arkadaşlar 40 bin dolar seviyesine kadar gerileyen bir rakam da karşımızda olabilir. Bu tarafa da dikkat çekmek istiyorum. Sterlin dolar paritesi 1.35-35 bandında, pardon 1.35-15 dolar bandında. Sterlin dolar paritesinde bir miktar geri çekilmeler var. 1.34.80, 1.34.50 orta ve uzun vade için evet bana göre avantajlı. Biliyorsunuz 1.33.80'den 1.37'ye kadar yükselmişti. Burayı yatırımcısı iyi değerlendirmişti. Tekrar 1.37'den satış baskısı beklediğimi ifade etmiştim. Geçen hafta tekrar 1.33.80 seviyesine kadar geriledi. İkinci kez burayı denedi. Tekrar bir düşüş bekliyorum ama bu kez 1.33.80 bandına kadar gelme ihtimali biraz zayıf. Ama yine takip etmekte fayda var. En azından 1.34.80, 1.34.50, %50. Tekrar gerilerse bir %50 alımı yaparak da kademeli pariteyi değerlendirebilirsiniz. Dolar endeksi 95.60 seviyesinde. Dolar endeksinde de büyük bir ihtimalle tekrar 96 seviyesinin üzerinde yükselen bir endeks görebiliriz diye tahmin ediyorum. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, ailenize, evlatlarınıza selam ediyorum. Hayırlı işler diyorum tekrar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.